Merhabalar ruh dostlarım. Dün çok güzel bir video çekmiştik, sizi özlüyor mu diye. Bunun üzerine DM'den herkes yazmış. Instagram hesabıma da peki Neslihan özlüyorsa neden bize gelmiyor tarzında bakar mısın? Tabii ki dedim ben de hemen. Bu arada YouTube kanalım yukarıda var. Tıklayınız ve hemen abone olunuz. Çünkü orada uzun versiyon aklımdaki kişi videoları var. Aynı zamanda da haftalık video yüklendi arkadaşlar. Bir hafta boyunca burç burç, pazartesi, salı, çarşamba neler olacak, olası nedir? Hepsi yüklendi. Şimdi efendim bakıyoruz bakalım. Evet. Hemen neden gelmiyor peki, madem özlüyor neden gelmiyor? Birincisi duyguları yine canlı çıkıyor. Bakın, ikincisi kartın üzerinde farklı olaylar da var. Hayalleri var. Fakat farklı olaylar var. Birileri bir şeyler söylüyor. Hayallerini onun yere indiriyorlar. Belki de gerçekleri söylüyorlar. Bu da ayrı bir şey. Burada canlı duyguları gözüküyor. Evet, bir bakalım bakalım efendim. Ya da sizden bir şeyler duymuş, çok şaşırmış. Evet, bu zat-ı muhterem aslında size gelecek arkadaşlar. Gelmiyor diye bir şey yok. Biraz daha bekleyeceksiniz. Sabırlı olacaksınız. Kader çarkı. Kaderden dolayı gelemeyebilir. Bu bir. Evet, başka niye gelemeyebilir? Hemen bakıyoruz. Evet, bir kurtuluş istiyor, bir çare istiyor, bir canlılık istiyor. Belki yurt dışı hayalleri var kimisinin. Evet, başka neden gelmiyor? Bazılarının ki çok tasasızmış, kendinize uyanları alınız. Başka neden gelmiyorlar? Evet, bazılarına üçüncü şahıslar çok fazla karışmış. Bu üçüncü şahıslar hala devredeler. Bunu dün de söylemiştim. Hala devredeler ve sizinle uğraşıyorlar. Sanki istiyorlar ki siz ayrılın da böyle tekrar biz devreye girelim. Arada böyle hani guguk kuşu gibi ötüyorlar efendim. Hiç aldırış etmeyin. Kaderde varsa Bağdat'tan, Yemen'den gelir. Hadi bakalım. Çok düşünüyormuş zaten ama gelmeyecek diye bir şey yok yani, düşünüyormuş zaten, söylüyorum. Burada bir ermiş gibi ışık aradığı, yol aradığı, nedenler aradığı, sorguladığı gözüküyor efendim. Birilerine danıştığı da gözüküyor. Gelecek miymiş? Ay gelecek ayol, kim dedi gelmeyecek diye. Moralinizi bozmayın efendim, o gelmese başkası gelecek. Aa, flört mü yok size? Şimdi hemen konuşturalım bakalım. Zat-ı muhteremi konuşturalım. Belki beklediğin hızda gelemiyorum, aksiyon alamıyorsun ama ancak bilmelisin ki sana çok özel duygular besliyorum. Bu sebeple de daha dikkatli ve sağlam adımlar atıyorum. Alın işte, tamamıyla beklediğiniz sorunun cevabı geldi. Hadi bir tane daha bakalım süremiz yeterse. Aa arkadaşlar ya, geliyorum, önünüzde açıyorum, geliyorum çıktı. Bakın hemen okuyayım, beklerken zordu biliyorum ama geliyorum çıktı. Bunun üzerine beklemek düşer, öyle değil mi? Acele etmeyin, zamanı olduğunda her şey olur.